Sevgili kadınlar, aslında depresyonda değilsiniz. Arkadaşım diyor ki ben bugün dışarı çıkamayacağım, depresyona girdim galiba. Canım, depresyon istediğimiz zaman girip çıkabildiğimiz, günübirlik uğradığımız bir workshop değil. Seninki duygu durum bozukluğu değil, partner durum bozukluğu. Bunu da şöyle ispatlamak isterim. Bir ailede tek bir kişi terapiye gidiyorsa o kişi kimdir? Doğru bildiniz. Kadın. Geçen eşime sordum, ben de en sevdiğin özelliğim ne diye. Hepsi dedi. Peki dedim, şu konu hakkında ne düşünüyorsun? Bilmiyorum dedi. Erkekler sadece bu iki kelimeyi kullanarak bir ömür boyu kadınlarla iletişim kurabileceklerini zannediyorlar. Ben de mesela o gün markette kasiyerle yaşamış olduğum bazı tartışmalardan dolayı ruhumda yaşamış olduğum devinimleri böyle 3 paragraflık kompozisyon haline getirmişim. Akşam yemekten sonra eşime çayımızın eşliğinde anlatmayı, okumayı düşünüyorum ve anlattığım metnin ana temasını 3 cümleyle bana geri özetlemesini isteyeceğim ki karşılıklı konuşalım. Ben daha sonra ona başka sorular soracağım. Metni anlayıp anlamadığını ölçmek için bana 3 tane metinle alakalı soru sormasını isteyeceğim falan. Amacım böyle iletişim kuralım, güzel bir sohbet ortamı oluşsun. Bazen tek istediğiniz o narin parmaklarınızı eşinizin boynu etrafına geçirmek ve onun nefes alma borularını daraltmak suretiyle gözüne bir perde indirmek ve hayata sizin pencerenizde bakmasını sağlamaktır. Ama bakarsınız ertesi günde gözleriniz aşktan kör olmuş, dünya toz pembe bir pembe panjurlu ev. Evlilik işte bunu fark ettiğin ve kabul ettiğin an başlıyor. Evlilik nikah masasında yaptığınız tek bir seçimden ibaret değil. Evlilik her gün, her an aynı kişiyi yeniden yeniden seçmek demek. Evlilik gerçekten güzel bir şey arkadaşlar. Hiç korkmayın. Fakat mutlu olduğunuz, mutlu kaldığınız, dahası sizin mutluluğunuzu taşıyabilen ve sizin mutluluğunuz için size alan açabilen insanlarla birlikte yaşanırsa.